Bugün Göynük Safari turundayız. Ben Yiğit Karadere. Safari turunda molada görüntüler çekeceğim ve onları paylaşacağım. Twinsboy kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Let's go! Merhaba, ben Emir Karadere, sahip, kanalın diğer sahibiyim. Bence hızlı da
Şoförümüz Abitoş. Selamlar. Evet, şu anda oğlum. Sakin. Sakin ol lan. Sakin ol. Şu anda Yiğit bizi gezdiriyor. Arkada da Emir var.
sağdan gidiyorum ya. Safari turumuzdayız. Dediğim gibi mola verdik. Yanımda kanalımın diğer yarısının sahibi kardeşim var. Ona safari turunda mola verdik.
Merhaba, ben Emir. Ee, e, şu an size göl manzarasını göstereceğim.
Biz
Bu tarafa da bu tarafa da full kanyon devam ediyor. Bu tarafta da var, bu tarafta da var. Buraya gelirken çok dik şey, çok dik yollar var. Çok e, suyun içinden geldik. A T M'leri A T M'leri bir yerde bıraktı.
gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi az önce biz şu suyun içindeydik.
Şuralardan geldik.
Şu suyun şu kısımları, uzak kısımlarının içindeydik.
Şuradan şuralara geldik. Yani giderken fotoğraf
Gideceğiz ve safarimiz bittiğinde yeniden size görüntü atacağız.
bittiğinde açacağız.
Sonraki videomuz ne olsun? Yorumlara bekliyoruz. Safari turumuz bitti. Siz hiç safariye gittiniz mi? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, sonraki videomuz ne olsun? Yorumlara bekliyorum. Görüşürüz.